Deniz havası hem fiziksel hem de zihinsel sağlık için faydalıdır. İşte deniz havasının faydaları, zararları ve özellikleri. Faydaları. bir. Temiz hava. Deniz havası şehir havasına göre daha temizdir ve oksijen açısından zengindir. Bu, vücudun daha fazla oksijen almasını sağlar. Bu da enerji seviyelerini artırır. iki. Cilt sağlığı. Deniz havası cildi temizlemeye ve cilt hastalıklarının, egzama, sedef gibi iyileşmesine yardımcı olabilir. Tuzlu hava cildin nem dengesini korur. üç. Stresi azaltma. Deniz sesi ve temiz hava sinir sistemini sakinleştirir. Bu, anksiyeteyi ve stresi azaltmada yardımcı olabilir. dört. Solunum sistemi. Tuzlu deniz havası solunum yollarını açar ve astım, bronşit gibi solunum sorunlarını hafifletebilir. beş. D vitamini. Deniz kenarında güneş ışınlarına daha fazla maruz kalmak D vitamini sentezini artırır. Bu da kemik sağlığına iyi gelir. altı. Bağışıklık sistemi. Deniz havasında bulunan negatif iyonlar vücudun bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabilir. Zararları. bir. Alerji riski. Bazı kişiler deniz havasına veya deniz yosunlarına karşı alerjik reaksiyon gösterebilirler. iki. Soğuk algınlığı. Deniz kenarında uzun süre kalındığında soğuk havalar, özellikle rüzgarlıysa soğuk algınlığına neden olabilir. üç. Cilt kuruluğu. Tuzlu hava bazı kişilerde cilt kuruluğuna yol açabilir. Bu da cildin çatlamasına ve tahriş olmasına neden olabilir. Astım hastaları. Deniz havası genellikle solunum problemleri için faydalı olsa da aşırı nemli deniz havası bazı astım hastalarında tetikleyici olabilir. Özellikleri: nem oranı yüksek. Deniz havası karasal havaya göre daha nemlidir. Bu, cildin ve solunum yollarının daha nemli kalmasını sağlar. Negatif iyonlar içerir. Deniz havası negatif iyonlar bakımından zengin olup, bu iyonlar ruh hali üzerinde olumlu etkiler yapabilir. Yatıştırıcı etki. Deniz havası ve sesi, beyin üzerinde rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Bu da uyku kalitesini artırabilir. Deniz havası genellikle pek çok kişi için olumlu etkiler sağlasa da bazı kişilerde dikkatli olunması gereken durumlar da olabilir.